Yeni bir artı basma videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasamız yirmi G B, bin adet de item artılamaya başlayacağız. Her türlü istatistiğini size vereceğim bir bölüm olacak. Yani o kadar çok detay olacak ki insanlar bu işi niye yapıyor diyeceksiniz artık. Arka ekranda insanlar emin olsun diye sadece artı altı basılan kısımları koyacağım. Bunun sebebi ise sadece artı basmam dokuz saat sürdü arkadaşlar. Yani gerisini siz düşünün. Bu video içeriğini üretmemse aylar sürdü. Çünkü aylardır bir slotta farm yapıp sadece oradan çıkan progiye parçaları artıladım videomda. Kuralları açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle tüm itemleri artı dörde salladım. Sonra sırayla beşe salladım. Sırayla altıya salladım. Ve bunu bin iteme kadar her kasa için yaptım ve her kasa için ayrı ayrı verisini aldım. Toplamda görebileceğiniz gibi otuz beş çanta basım yapmışız. Tabii ki depolarımız dolduğu için bunu tek seferde yapmadık. Parça parça hesapların deposu doldukça toplamda otuz beş çanta olacak şekilde basımını yaptık. İtemlerin artı ikiye ve artı üçe geçerkenki istatistiklerini almadım. Çünkü zaten yanmadan geçtiği için o kısımda hiçbir şey ifade etmiyor bizim için. Önemli olan artı dörde basarkenki yanması. Artık o da yüzde doksan mı yüzde doksan beş mi neredeyse geçiyor normalde. Ama ona rağmen bin item bastığımızda dokuz yüz yirmi yedi adet item geçirebilmişiz. Gerisi yanmış. Artık bizim şansımıza mı, ortalamadan mı bu çıktı bilemem. Belki yüzde doksan ihtimalle geçiyor. Biz şanslıyızdır. Ya da yüzde doksan beş ihtimalle geçiyordur. Biz şanssızızdır. Çünkü yüzde doksan iki nokta yedi ihtimalle biz almışız bu itemleri. Artı beş denememizde ise dokuz yüz yirmi yedi itemden yedi yüz dört adet artı beş almışız. Yani sıfırdan denediğimizde bin itemden yedi yüz dört adet artı beş alıp yüzde yetmiş ihtimalle geçirmişiz. Özellikle zaten her kasayı tek koydum ki videoyu durdurup da inceleyebilirsiniz zaten ayrıyeten. Hani şans değişimi nasıl olmuş, hep aynı mı geçmiş, hep aynı oranlarda mı almışız? Bu işler genel anlamda istatistik üzerine kurulmuştur arkadaşlar. Yani o anki şansınız yaver gider, çok iyi geçirirsiniz. Şansınız yoktur, geçmemiştir. Genel anlamda bunun üstüne kurulu zaten bu sistemler. Sırada geldi artı altıya bakmakta. Artı altıda ise bin tane item bastığımızda üç yüz on beş adet artı altı almışız. Yani yüzde otuz bir buçuk geçme oranımız var. Son kasayı saymıyorum. Son kasayı tamamlamak için on altı adet bastığımızdan dört tane geçti. Onun dışında en az geçen kasaya baktığımızda otuz taneden altı tane almışız. Ama ona eşdeğer iki farklı kasaya baktığımızda gene otuz tane basmışız, on dört adet almışız. Başka bir kasada gene otuz tane basmışız, on dört adet almışız. Yani uzun vadeli bir ortalama almış oluyoruz arkadaşlar. Siz de bin tane, on bin tane bastığınızda az çok bu değerleri alacaksınız. Çok altı ya da çok üstü olacağını pek düşünmüyorum yani. Artı basım analizlerine gelirsek eğer toplamda dört bin altı yüz otuz bir adet artı basma kağıdı kullanmışız. Bunun bize maliyeti ise yaklaşık beş yüz elli yedi M olmuş.
Ayrıyetten artı basmak için kırk sekiz M nakit ödemişiz. Rogue parçalarımızı normalde dediğim gibi en azından bir iki ay süren bir süreçte botlardan farmlayarak topladık ama siz bunu pazardan aldığınızı düşünerekten söylüyorum ben. Pazarda güncelde yetmiş K'ya bile bulabiliyorsunuz bazı parçaları ama dönemsel olarak siz çekmeye, toplu çekmeye başladığınızda fiyatlar yükseliyor. Yani özellikle zaten göğüslükler baya baya pahalanıyor. Ben ortalama bir fiyat almak için tane başına yüz elli K dedim. Yeri geldi bu parçalar zamanında zaten çok çok daha yüksek fiyatlara satıldı. Söylediğim fiyattan hesapladığımızda zaten yüz elli M'lik bir maliyet oluşuyor. Siz bunu daha düşüğe mal ediyorsanız ona göre bir fiyat biçebilirsiniz. Şimdi bu bahsettiğim her şeyi hesaba kattıktan sonra toplam maliyetimize gelirsek eğer yirmi G B'lik bir kasamız vardı ama bize maliyet olarak ne yansıdı derseniz eğer yedi yüz elli iki M'lik bir nakit harcamışız. Bunu da üç yüz on beşe böldüğümüzde adet başına artı altı basmak için ödediğimiz maliyet iki M üç yüz seksen sekiz K'ya çıkıyor. İkinci bir versiyon olarak da şunu söyleyeyim. Hani şey diyen çıkabilir. E sen bunları slottan bedavaya aldın, slottan para kazanıyorsun, şöyledir böyledir. Tamam, bedava olsun. bin tane item bedavaya veriyorlar bana. İkide bir uğraşıyorum. Slotta farma devam ettirmektense item basmakla zaman harcıyorum. Çoğu zaman saatlerce slota dönmedi çarlar. Onları da boşta bırak diyelim. İtemlere bedava dedik. Sadece kağıt basma masrafı ve coin masrafını hesapladığımızda altı yüz iki M çıkıyor. Bunu da üç yüz on beşe böldüğümüzde bir milyon dokuz yüz on bir K bir tane artı altı basma masrafımız arkadaşlar. Pazarda şu an ne kadar? bir dokuz yüz elliye pazara koyuyorlar. Vergisini düş, bir milyon sekiz yüz doksan bir K sana gelen. Yani öyle fiyatlar satmaya çalışıyorlar ki gökten başına bedava item düşse gene kâr edemiyorsun. E neden böyle yapıyorlar derseniz abi hesap kitap yapmadan iş yapıyorlar, ondan sonra e ben zarar ediyorum. Abi hesap yapmadan zaten kâr elde etme gibi bir ihtimalin yok ki senin. Tekrar söylüyorum. Benim için doğru olan yüz elli K'dır. Topluca alıp basmaya kalktığınızda çıkacak fiyatı söylüyorum. O da adet başına iki M üç yüz seksen sekiz K masraf çıkartıyor bize. Bunların hepsini arkadaşlarımızın koyduğu fiyattan bir dokuz yüz elliden satalım. Yani beş yüz doksan beş M nakit geliyor üstümüze geri. Toplamda da yüz elli altı M nakitte zarar ediyoruz. yüz elli altı M olabilir dersiniz. Hani şansın yoktu dersiniz. Şansla bilgisi yok arkadaşlar. bin tane item basarsanız bu fiyatları satarsanız direkt zarar edersiniz. Sen de basarsan zarar edersin. Başkası da basarsa zarar eder bu fiyatlardan. Ha diyebilirsiniz ki iki M üç yüz seksen sekiz K'dan bastın, iki buçuk M'den geri sat, az da olsa zararını kurtar, kar elde et diyebilirsiniz. Hadi diyelim ki iki buçuk M'den sattık. yüzde üç vergi var zaten. Adette otuz yedi K kar elde ederiz. Toplamda da on bir M bir Nakitte karımız olur. Ama incecik bir detay var arkadaşlar. üç yüz on beş adet artı altı item satmanız gerekiyor. Bunu ne kadar zamanda satarsınız şu anki satışlarda? Ha bir de üç yüz on beş adet de premiumsuz bir hesapta satış yapmaya kalktığınızda kırk adet çantaya denk geliyor. Yani pazarı kurdunuz, çektiler, kurdunuz, çektiler. Bunu kırk kere yapacaksınız ve güncelde zaten sen iki buçuk M'den pazara koyduğunda adam bir dokuz yüz elliden koyuyor. Niye biri gelip senin iki buçuk M'lik itemini alsın ki? Yani bu itemin doğrusu ne derseniz bence üç M'den aşağı şu anda bu itemin satılmaması gerekiyor. Ya satma daha iyi dursun abi pazarında. O kadar acelem varsa zaten koyun farmı at zaten. Niye pazara item üretip satmaya koyuyorsun ki? Çünkü artı altı basarak satmak istiyorsan şartlar bu. Dediğim gibi üç yüz on beşin üstüne üç yüz otuz olursun. dört yüz beş yüz tane artı altı geçiremezsin uzun vadede. Bugünkü detaylı analizimizi yaptığımıza göre ayrıyetten buna benzer başka itemler varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Belki ilerleyen vadede onları da inceleyebilirim. İçerik çıkarabilecek halde bir ürünse eğer onun da içeriğini yapabiliriz duruma göre. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.